Küretaj nedir? Fransızca kökenli bir kelimedir. Rahimin iç dokusunun temizlenmesi ve çıkarılmasıdır. Hemen hemen hepimiz duymuşuzdur. İsteğe bağlı veya gebelik sonlandırması olarak halk arasında bilinir ama öyle değildir. Biz küretajı hastalıklarda kullanırız. Nerelerde kullanırız? Tek tek size anlatmaya çalışacağım. En önemli şey anormal kanamalar dediğimiz rahim içi düzensiz kanamalarda ve kalınlaşmalarda kullanırız. Bir, tedavi eder, iki, tanı koydurur bize. Yine boş gebelik dediğimiz sessiz gebelikler olur. E, rahim içinde embriyo kendini durdurmuştur. Burada da tedavi ve tanı amaçlı kullanılır. Üzüm gebelik dediğimiz durumlarda farklı bir genetik olarak özür vardır gebelikte, sağlıklı bir gebelik değildir. Burada da tanı ve tedavi amaçlı kullanırız. Halk arasında yine bildiğimiz gibi rahim kalınlığı ifade edilir. Bunda da yine biyopsi amaçlı ve tanı amaçlı kullanırız. Tabii ki bir de doğum sonrası plasentanın içeride kalması, tamamıyla kendini kurtarması sonucu kanamayla gelir hanımefendi veya enfeksiyonla gelir. Burada da tanı ve tedavi amacıyla kullanırız. Tabii ki ahlaki ve etik kurallar içerisinde gerçekleşen isteğe bağlı kontrasepsiyon yöntemi olarak da kullanılır. Ülkemizde yasal sınır onuncu haftaya kadardır. Bir de tabii ki hormonal tedavi amaçlı endometriyumda örnekleme yaparız. Rahim içi araçları çıkartıldıktan sonra veya hangi yöntem nedir, ne olacak şeklinde hormonal düzeyi ve dengeyi tespit etmek için biyopsi amaçlı kullanırız küretajı.